Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için fırında çıtır çıtır susamlı kızartma tarifim var. Bunun için ben kabak, patates ve patlıcan kullanacağım ama tabi dilerseniz biber de kullanabilirsiniz. Önce sosunu hazırlıyorum. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağımı karıştırma kabıma aldım. Tuzum var, karabiberim var, pul biberim, kimyonum, kekim ve toz biberim. Bunları ekliyorum. Bir adet şöyle bir diş sarımsağımı rendeleyeceğim. Ve bir yemek kaşığı susamımı ekliyorum. Daha sonra sebzelerimi tepsiye dizdikten sonra üzerine tekrar biraz daha susam ekleyeceğim. Şöyle karıştırdıktan sonra kabaklarımı şu şekilde uzun uzun doğradım. Patateslerimi, bütün sebzelerimi ekledikten sonra hepsini güzelce harmanlayacağım. Evet arkadaşlar, sebzelerimi fırın tepsime dizdikten sonra üzerine tekrar şöyle hafif susam gezdiriyorum. Susamla çok aram yok diyenler galeta unu da kullanabilir. Gerçekten çok lezzetli oluyor ama susamı tavsiye ediyorum. Şimdi önceden ısıttım. 200 derece fırında kızarana kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, fırında susamlı çıtır kızartmalarım hazır. Birkaç dakika ilk sıcağın çıkmasını bekledikten sonra servis tabağıma alıyorum. Evet arkadaşlar, ben kızartmamı servis tabağıma aldım. Olmazsa olmazım sarımsaklı yoğurdumu da hazırladım. Şöyle ortasına döküyorum. Üzerine de şöyle birazcık maydanoz gezdirdikten sonra kızartmam servise hazır. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek arkadaşlara da şimdiden kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun.